Ya burada hiç Türk lirası da kalmamış. Ben ne yapacağım şimdi?
Oha lan yaşlı mora bak. Elinde de euro var. Ben bunu sayarım aga.
Küçükken bu odalarla
Ne yapıyorsun sen evladım?
oynardık, anladın mı?
Ümit abi, Ümit abi baksana, hırsız yaşlı adamın parasını çaldı. Koş koş.
Sen rahat ol oğlum. Ben şimdi özel gücümü kullanıp onu hemen yakalarım.
Helal olsun be Ümit abi be.
Ver lan paraları. Allah abi. Yürü lan.
Amca merak etme, merak etme. Abim hırsızı yakaladı.
Gerçekten mi? Allah sizden razı olsun. <laughs>
Amca merak etme. Buyur paraların.
Allah razı olsun gençler. Bu zamanda kimse böyle iyilik yapmazdı. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun amca, ne demek? Gençlik öldü mü? Hadi Allah'a emanet. Parana dikkat et.
Ümit abi helal olsun. Böyle bir özel gücün var. Hiç kötüye kullanmadın.
Oğlum kötüye kullanırsak